Boğa burcu 10-16 Mart haftasında Kupa Yedilisi kartı size genel etki olarak kararsızlık ve hayallerle gerçekler arasında sıkışıp kalmayı tema olarak sunacak. Bu hafta birçok fırsat, ihtimal ya da alternatif önünüze gelebilir. Hayatın farklı alanlarında seçeneklerinizin çoğalması sizi hem heyecanlandırabilir hem de belirsizlik içinde bırakabilir. Bu hafta şu temalar ön planda olacak. Farklı seçenekler arasında seçim yapma zorunluluğu, gerçekçi olmak ve hayallere kapılmamak, iç dünyanızda bir karmaşa yaşama ihtimali ve yanıltıcı tekliflere karşı dikkatli olma gerekliliği. Evrenin size bu haftaki mesajı, seçenekleriniz çok olabilir ama her fırsat gerçek değildir. Doğru kararı vermek için içgüdülerinize güvenmelisiniz. Kariyer ve iş hayatınız konusunda ise tema olarak çok seçenek olacak ama netlik gerekecek sizlere. Çünkü Kupa Yedilisi iş hayatında çok fazla fırsatın ya da farklı yolların belirdiğini gösterir. Birden fazla proje, iş teklifi ya da yatırım fırsatı sizi cezbedebilir. Ancak bu durum hangi seçeneğin gerçekten değerli olduğu analizini etmeyi gerektirecektir. Bu hafta iş hayatında şunları yaşayabilirsiniz. Birden fazla iş ya da proje arasında karar vermeye çalışmak, yanıltıcı ya da aşırı iyimser vaatler karşısında dikkatli olma gerekliliği, hayaller ve gerçekler arasında denge kurma ihtiyacı ve önemli bir seçim yapmadan önce detayları iyi inceleme gerekliliği. Öneri olarak gerçekten ne istediğinizi sorgulamalı, uzun vadede size en çok fayda sağlayacak olan seçeneği belirlemelisiniz. Görünüşte cazip olan fırsatlara hemen balıklama atlamadan araştırmalı ve iyi analiz etmelisiniz. Stratejik düşünüp planlı hareket etmek sizlere fayda sağlayacak. Aşk ve ilişkiler konusunda ise romantik hayaller mi, gerçek duygular mı teması bu hafta önünüzde olacak. Bu hafta aşk hayatında birden fazla duygu ve düşünce içinde kaybolabilirsiniz. Kupa yedilisi özellikle aşk konusunda yanıltıcı hayallere kapılma, gerçekçi olmayan beklentiler ya da birden fazla seçenek arasında kalma durumlarını gösterebilir. Bekar olan boğalar birden fazla kişiden ilgi görebilir ama gerçek olanı seçmeniz gerekecek. Hayal ettiğiniz aşk ile gerçek hayattaki ilişki arasında farklar olabilir. Karşınızdaki kişiyi idealize etmeden olduğu gibi değerlendirmeniz ise faydalı bir sonuç bulmanıza sebep olacak. İlişkisi olan boğalar ise partnerinizle ilgili hayal kırıklığına uğramamak için Gerçekleri görmelisiniz. İlişkinizde gereksiz şüpheye kapılmak ancak gerçekleri göz ardı etmeden ilerlemek gerekecek. Duygularınızı mantığınızla dengelemeli, büyük kararlar almadan önce bir süre gözlem yapmanızsa fayda sağlayacak. Öneri olarak kalbinle birlikte mantığını da kullan. İlişkide gerçekçi beklentiler içinde ol ve gerçekten ne istediğini belirle. Yanıltıcı duyguların peşinden gitme. Para ve finans konusunda ise bu hafta dikkatli ol, yanıltıcı fırsatlar kapıda teması sizi karşılıyor. Kupa yedilisi finansal konularda yanıltıcı vaatler, hayallere kapılma ve aceleci kararların zarar verebileceği konusunda uyarıda bulunur. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız oldukça dikkatli olmalı, her ayrıntıyı çok dikkatli incelemelisiniz. Bu hafta finansal durumunuz şöyle olabilir. Cazip görünen ama gerçekçi olmayan yatırım fırsatlarıyla karşılaşma ihtimali, birden fazla harcama veya yatırım seçeneği arasında kalma ihtimali. Duygusal kararlar yerine mantıklı finansal hamleler yapmanınsa gerekliliği. Öneri olarak bu hafta gerçekçi olun, bütçenizi gözden geçirin ve gereksiz harcamalardan kaçının. Aşırı iyimser vaatlere hemen inanmadan önce detaylı araştırma yapın. Paranızı dikkatli yönetin ve mümkün olduğu kadar lüks harcamalardan kaçının. Sağlık konusunda ise ruhsal ve zihinsel netlik kazanma zamanı olarak bu hafta karşınıza gelecektir. Bu hafta zihinsel olarak biraz bulanık hissedebilirsiniz. Kararsızlık, kafa karışıklığı ve içsel karmaşa sizi yorabilir. Aynı zamanda sağlık konusunda yanıltıcı bilgiler veya yanlış tedavi seçenekleriyle de karşılaşabilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler zihinsel ve ruhsal olarak dengede olmaya çalışmak, sağlık konularını net ve güvenilir bilgilere yönelmek, kafa karışıklığı gidermek için doğa yürüyüşleri ya da benzeri rahatlatıcı aktiviteler yapmak. Öneri olarak beslenmenize dikkat edin. Aşırıya kaçan diyetler veya sağlıksız alışkanlıklardan uzak durun. Zihninizi rahatlatacak aktiviteler yapın ve sağlığınızla ilgili aceleci ve bilinçsiz karar vermekten kaçının. Kupa Yedilisinin Boğa burcuna mesajı gerçekleri gör ve en doğru seçimi yap olacaktır. Haftanın tavsiyesi olarak duygularınızla hareket etmeden önce mantığınızı devreye sokun. Gerçekten ne istediğinizi sorgulayın ve kafanızı boş yere meşgul eden hayalleri bir kenara bırakın. Fırsatları değerlendirirken en iyi ve en gerçekçi olanı seçmenin faydasını göreceksiniz. 10-16 Mart haftası Boğa burçları için hayallerle gerçekler arasında bir denge kurma zamanı olacaktır. Eğer gerçekten ne istediğinizi bilirseniz ve mantıklı bir seçim yaparsanız bu süreçten güçlenerek çıkacaksınız.